Do you hear me? This is the voice of an imperial past, the sound of horses and the strong walk of men. Do you feel me? This is your cultural thrill, the smell of a powerful land. Can you see me?
Selam dostlar. Ha bugün ha yarın derken sonunda <laughs> yola düştük. Birkaç saat oldu yola çıkalı. Fethiye garajının oradan çıktık. Kaya mezarlarının o kısma geldik. Şimdi Kayaköy'e doğru yürüyoruz. Bugünlük 8 kilometre. Yani normalde Ovacık'tan girmek yerine Kayaköy'e gideceğiz. 8 kilometre. Orada kalacağız. Sonrasında Ölüdeniz'in ölü tarafından bir yan tarafından giden bir güzergah var. Onu koyarım belki bulursam. Oradan yürüyeceğiz Ölüdeniz'e. Sonrasında da yeniden Ovacık'tan giriş yapacağız. Bu konuda acemi olduğumu söylemiştim. Özellikle bu yürüyüş konusunda. Şu an yol bizi biraz yokuşla karşıladı. Bayağı da sert bir yokuş. Böyle yavaş bir tempoda yürüyoruz. Çantanın hissettirdikleri nasıl? <laughs> Dediğim gibi alışkın değilim. Biraz kalça kısmında bir ağırlık hissediyorum. Çantamız yaklaşık 17 kilo oldu. Sadece şimdilik 1,5 kilo su aldık. Hava güzel. Bugün Nisan 8, yani 20 civarlarında sıcaklık var. Rahatsız etmiyor, tatlı bile denilebilir. Ağaçlık güzel bir yol ama. Bakalım. Biraz ilerleyelim. Bugün hedefi biraz kısa tuttuk. Bu kadar hamken bir sakatlık yaratmayalım diye yola devam. Gençler, Kayaköy'e giden yolun hemen hemen yarıladık herhalde ama bayağı dik ve taşlık.
Dostlar yolu hemen hemen yarıladık gibi. Bayağı şeyli bir yoldu. <laughs> Su zorluydu doğrusunu söylemek gerekirse. Yani çok fazla taşlık ve dikti. Şimdi böyle burada taştan bir yol başladı. Azıcık size göstereyim şöyle. Bilmiyorum, zemini görebiliyor musunuz? Şurada hemen güzel bir Fethiye manzarası var. Yani ben şeyi anlayamadım. Hani bu yolu normalde Ovacık'tan <laughs> başlamak yerine arkadaşlar bence buradan başlamak lazım. Çünkü rota çok güzel abi. Arkadaşlar yolun bir kısmında karşı tarafa atlayacaksınız. Atladığınız yerde biraz orman yoğun bir yer, hem de biz biraz kaybolduk. Evet. <laughs> Gerçekten çok başarılı oldu. Yanmıyor oğlum bir türlü. Kaç kere şey yaptım. Oo, sesleri duyuyor musun? Çıkar çıkar çık. Şşt. Tam bırakıyor seni. Aman aman aman. Çok fena kızgın. Hadi bakalım. Dostlar Kayaköy ile ilgili söyleyebileceğim acayip ihtişamlı ama bir o derecede ürpertici. Yani burada 20 bin kişinin yaşamış olması biraz ürpertiyor insanı. Dostlar çadırları kurduk ve bugünü bitiriyoruz. Geç olmadan video çekeyim dedim çünkü karanlık çökecek. Yaklaşık bir 10 kilometre kadar yürüdük. Kayaköy'ün içinden geçtik. Hemen çıkışta da çadırlarımızı kurduk çünkü vakit kalmadı. Gayet güzel bir gün oldu. Hatta şu an yemeklerimizi hazırlıyoruz.
Yemek işini de yayla çorbayla hallettik. Bir de pilavımız var. Kahvemiz de var. Herhangi bir sıkıntı bir şey gözükmüyor şu anda. Sadece biraz yorulduk ama çok zor muydu? Aslında belli yerlerde taş, özellikle Kayaköy'ün içinden geçerken birazcık hırpalandık desek yeridir. Ama onun dışında gayet keyifli geçti. Yarın sabah Ovacık yoluna düşeceğiz. Görüşürüz. Kayacık'la Ovacık arasında 3. kilometrede falanız arkadaşlar. Şu an ben arka tarafta bilmiyorum gösterebiliyor muyum? Ölüdeniz'in ölü kısmı var. Şu etrafta göstereyim azıcık. Yol nasıldı? Yani bir kısımda kaybolduk aslında. Yani işaretler bir yerden sonra yoktu. Aşağı indik. Sonra aşağı indiğimiz yer bizi ana yola çıkarttı. Dedik ki yanlış yöne geldik herhalde. Geri dönelim. Tepeye, sırta doğru vurduk kendimizi. Sonrası karanlık. Gerçekten ellerimize tırmandık desem yeridir yani sırtımızdaki o çantalarla beraber. Biraz zorlu oldu ama neyse sonunda doğru yolda bulduk. Yani gene de birazcık dikkat etmekte fayda var. Hani daha aslında Likya yoluna başlamadan bu kısımda bayağı bir şey yaşadık. Macera yaşadık desek yalan olmaz. Dün gece nasıldı? Dün gece yani yorgunluk tabii ister istemez vücut biraz ham olunca kas ağrısı çektik. Özellikle şu omuzlar fenaydı. Hala taş gibi. Birer hap yuttuk yani. Onun dışında yemek işi falan hepsini orada hallettik. Dediğim gibi ocak çok işimizi gördü. Şimdi bugün nasipse o tabelanın olduğu yerden giriş yapacağız. Sonrası Allah kerim. Arkadaşlar bir de şey var. Şuradaki ağacı görüyor musunuz? Yani ben mi benzettim ama çok bariz bir şekilde şeye benzemiyor mu? Ejderhanın böyle kafasına benzemiyor mu? Evet arkadaşlar, işte sonundaki o ünlü tabela. Burada durup birkaç fotoğraf çekiniriz herhalde. Fethiye'den çıktık. Toplam 19 kilometre oldu. Kayaköy'ü arada geçtik. Ya kah büyülendik, kah <laughs> yorulduk. Ama sonunda başlangıç noktası diyebileceğimiz noktaya da geldik. Kısma kadar her şey yolundaydı, keyifliydi. Çantalar yani birazcık daha yiyecek falan derken ağırlıkları arttı ama hala çok iyiler. Umarım yolun geri kalanında başlangıcındaki gibi olur.
Arkadaşlar su sarnıcının üzerine çadırımızı kurduk. Ve bu güzel manzara da karşımızda. Size birazcık göstereyim. Bu gece buradayız. Kalmak için en güzel yerlerden birisi. Arkadaşlar 200'den yaklaşık bir 500'e kadar falan çıktık. Yükselmez dedik. Biraz daha yükseldi dedim. Az daha gider, bir daha fazla yükselmez dedim. Azıcık daha yükseldi. Dedim artık daha yükselmez dediğim zaman birazcık daha yükseldi.
Bozdu, bozdu, bozdu. Bir yerden sonra bozmaz diye bekledik. Daha da bozdu. Artık bozmasın dedik, iyice bozdu. Artık inanamadık. Bozdu, bozdu, gitti yani.
<laughs> Sonuç itibariyle bayağı yüksekmiş. Kolay bir parkur değil yani bence. Sözü kolay diye geçiyor ama. Neyse. Köye az kaldı. Birkaç kilometre sonra sanırım oraya varır. Dinlenir ve su ikmali yaparız. Hı?
Of. Aksiyon. Ama Allah'tan süper reflekslerim sayesinde kurtuldum. Ne oldu? Bak bakalım bir. Oğlum sen niye zayıf kaldın böyle ya? Annen nerede senin? Oo, çok da fena bağırıyorsun ha. Yola çıktığımızdan beri bir yolun başında Likya yolu diye bir tabela görmüştük. Ve şimdi ancak Faralya önlerinde görebildik.